Patlıcan tatlısı yapacağız. Patlıcanın tatlısı mı olur demeyin. Patlıcanın tatlısı oluyor, hem de nefis oluyor. Bu tatlı için ilham kaynağım bir Osmanlı subayı olan Mahmut Nedim bin Tosun'un yazdığı Aşçıbaşı kitabında gördüğüm patlıcan tatlısı tarifi. Patlıcanların sapını kesip soyuyoruz. Tamamen soyacağız. Soyduktan sonra dolma boyunda kesip içine oyacağız. Fazla oymayalım, etli kalsın patlıcan. Sadece çekirdekli kısmını alırsak yeterli. Soyduğumuz patlıcanları da soğuk suya atıyoruz. Patlıcanları kısık ateşte tarçınlı suyun içinde 5-10 dakika haşlıyoruz. Fazla haşlamayalım patlıcanlarımızı. Haşlanan patlıcanları tabağın içine alıyoruz. Sularını da süzüyoruz patlıcanların iyice. Haşlanan patlıcanları kaynayan şerbetimizin içine atıyoruz. Bu şekilde bir iki taşım kaynattıktan sonra soğumaya bırakacağız. Bu arada tatlımızın şerbetinin tarifini vereyim. Koyu bir şerbet olması lazım. Kıvamı oldukça koyu olması lazım. Yarım kilo şeker kullanıyoruz biz. Yarısı kadar su kullanacağız. 3 tane karanfil, 1 tane tarçın, limon. Suyu ilave ettikten sonra şekeri suyun içinde ocağa koymadan iyice eritmemiz lazım. Şeker suyun içinde görünmemesi lazım. Daha sonra ocağa alıp kaynatıyoruz şerbetimizi. Tatlının içi için bir kase fıstık, bir kase ceviz, yarım kase çekirdeksiz üzüm, bir kase bal ve tarçın gerekiyor. Fıstıkların kabuğunu soyuyoruz. Ceviz ve fıstıkları havana alıp dövüyoruz. Dövülmüş ceviz ve fıstığın içine sultani üzümü, tarçını, balı ve de tatlının şerbetinden biraz ilave ederek güzelce karıştırıyoruz ve böylelikle tatlımızın içini de hazır etmiş oluyoruz.
Şerbetin içinde soğumaya bıraktığımız patlıcanları tek tek bir tabağa alıyoruz. Ortasından bu şekilde kesiyoruz. Şerit haline getiriyoruz. Şimdi de doldurarak saracağız. Rulo halde saracağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Tatlımız hazır hale geldi.